Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler.
Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle beraberim. Bu videomda sizlere bir N V D A eklentisinden bahsedeceğim. N V D A eklentisinin geliştiricisi İlker Ayyıldızoğlu'dur. Sound of Text eklentinin adı. Eklentinin amacı şu: girmiş olduğumuz metni sentezleyip yani seslendirip M P üç olarak bilgisayarımıza kaydediyor. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Eklentiye N V D A'nın araçlar menüsünden ulaşıyoruz.
N V D A menü. T, ara, log dosyasını göster.
Araçlar menüsünü genişlettim. Yukarı oka basıyorum.
Eklenti, radyo mer, uzak bağla, Sound of Text, S, dokuz bölü on iki.
Sound of Text eklentimizin adı bu.
Sound of Text, yazı alanı çok satırlı boş.
Şimdi buraya bir şeyler yazalım. Yazımızı yazdıktan sonra ya da elimizdeki yazıyı buraya yapıştırdıktan sonra bir kere tab tuşuna basıyorum.
Sentezle ve M P üç olarak kaydet düğmesi.
Sentezle ve M P üç olarak kaydet diye bir buton var. Bu butondan başka da herhangi bir buton yok eklentide.
Aralık, basılı, M P üç olarak kaydet iletişim kutusu. Dosya adı, seçim kutusu kapalı. Yazı alanı alt, O, boş.
Dosya adını girmemizi istiyor.
D, E, N, E, E.
Ben deneme yaptım. Kayıt yerini de seçelim.
Öğe görünümü, bugün grup açık. Unigram.
Kayıt yerini ben indirilenler olarak seçmiştim videodan önce eklentiyi test etmek adına. Orası seçili kalmış.
Üst, do, kayıp, araç çubuğu, kaydet düğmesi alt, K.
Tab tuşuyla kaydeti bulup boşluk tuşuna bastım.
Aralık. Sound of Text, sentezle ve M P üç olarak kaydet düğmesi.
Metnimiz kaydedilmiş oldu. Kaydedildiğine dair herhangi bir uyarı ya da ilerleme göstermiyor eklenti.
Bizleri takip etmeyi unutmayın.
Metni sese çeviriyor. İlker Ayyıldızoğlu'na eklentiyi geliştirdiği için ve bizlerle paylaştığı için teşekkür ediyorum. Eklentide gördüğüm eksikler: konuşmacının hızını ayarlayamıyoruz. Girdi hareketlerinde eklenti için kısa yol tuşu atayamıyoruz ve eklenti uzun metinleri maalesef seslendiremiyor, hata veriyor. Benim fark ettiğim eksiklikler bunlar. Eklenti daha da geliştirilecektir. Daha da güzel bir hal alacaktır. Güzel yerlere gelecektir diye düşünüyorum. Bu eklentinin indirme linkini videonun açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında sizlerle paylaşacağım. Eklentiyi kullanmak isteyenler o link üzerinden eklentiyi indirip bilgisayarlarına kurabilirler. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım bu video bir gün işinize yarar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hakaret etmeden, küfür etmeden görüş ve önerilerinizi videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan bizleri takip edebilir, bizlere katılabilirsiniz. Beraber fikir alışverişinde bulunabiliriz. Ayrıca Telegram kanalımıza gelerek ihtiyacınız olan uygulamaları indirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.